Barış? Ne oldu? Neden üzgün emoji modundasın sen?
Ne üzgünü ya. Üf, dalmışım öyle.
Ya ben bu yüz ifadesini iyi biliyorum. Kandıramazsın beni. Mutsuzsun sen.
Mutsuz mu? Niye mutsuz olayım ki ya? Mutsuz olmam için bir sebep var mı? Bence yok. Hem sen seni kandıramayacağım konusunda bu kadar emin olma Zeynep'ciğim.
Allah'ın Arda Barış ya yine soktun lafını. Hem bir kere biz eskileri unuttuk, okey? Ya hadi konuşalım bak göreceksin iyi gelecek sana.
Zeynep, çok sağ ol ama ben yalnız kalmak istiyorum. Tamam?
Ya ama bak böyle sorunlarının kendi başına üstünden gelebileceğini düşünüyorsan yanılmacanın en dibindesin.
Zeynep.
Ya tamam bak dinle. Belli ki birisi benim mavişimin kalbisini kırmış. Olsun ben sabırla sararım o minnak kalbini. Ha? Ya seni benden daha iyi tanıyan yok. Bir düşünsene. Birlikteyken ne kadar güzel zaman geçirdik. Ya sen benim yanımda hiç mutlu olmadın mı? Ya sus. Tamam. Sadece o kocaman maviş gözlerini aç ve dinle. Tamam mı? Bak onca yaşanan şeyden sonra hala senin yanındayım. Hala senin için çabalıyorum. Ya söylesene bu kadar ağır şeyler yaşadıktan sonra hala seni benim kadar sevecek birisi oldu mu? Söyle bana oldu mu?
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk teyze hoş. Ay ben çok sıcakladım. Ben bir üstümü değiştirip geliyorum hemen tamam. Sen otur Barış'cığım.
Tamam kızım. Buyur Barış. Zeynep ne kadar da mutlu görünüyor, farkında mısın?
Evet, öyle.
Çok yalnız büyüdü bu kız. Ailesinden uzak, sevgisiz, bir başına. Belki de o yüzden bu kadar hırçın oluşu. Onu bir daha üzme Barış. O hep seni sevdi, seni bekledi. Çektiği onca acıya rağmen.
Biliyorum.
Peki, hala her gece senin ismini sayıkladığını da biliyor musun? Odasında senin resimlerin asılı duruyor. Barış, bence ona bir şans daha vermelisin.
Haklısın. Bu bana da iyi gelecek. Deneyeceğim. Söz.
Sağ ol. Ben biraz da diğer müşterilerle ilgiliyim çocuklar. Siz de baş başa kalın ha?
Ya seninle baş başa oturmayı o kadar çok özlemişim ki. Vallahi mutluluktan öleceğim diye korkuyorum.
Abartma Zeynep ya.
Ya ne abartması, çok samimi söylüyorum gerçekten bak. Ya bir hatırlasana ne kadar güzel zaman geçirdik birlikte. O son birlikte geçirdiğimiz akşamı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
İşte o benim en son mutlu akşamımdı. Ta ki seninle yine karşılaşana denk. Biliyor musun? Benim seni sevdiğim gibi seni hiçbirisi sevmez, bunu bil.
Akşam için planın varsa iptal et. Seni güzel bir yemeğe götüreyim.
Ne diyorsun sen? Ay çok mutlu oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.